Herkese merhaba. Bugünkü kısa sohbetimde şundan bahsetmeyi istiyorum özellikle. İlaç ve tetkik hastalarda. Biz hekimler hasta geldiğinde hedefimiz onu iyileştirmektir. Yani neyse hastalığı çözmektir. Vücudunun tekrar normale dönmesini sağlamaktır. Şimdi burada bizler hastalık önemli mi? Nerede ve nasıl bir müdahale yapacağımızı bilmek durumundayız. Bu ayrımı yapmak çok önemli. Yoksa her hastalığa illa müdahale etmek gerekmiyor. Birçok hastalık da kendiliğinden düzeliyor. Dolayısıyla biz hekim olarak neresi önemli, müdahale etmezsek nasıl bir kötüye gidiş olur onu anlamaya çalışıyoruz. Bunu anladıktan sonra hastaya yardımcı olabiliyoruz. Yoksa hastalığa bazen hiçbir şey yapmıyoruz ve kendi düzeliyor. Bunu da anlamak ve hastaya söylemek aslında tedavi için yeterli. Yani buradan şunu söylemek istiyorum. Vereceğimiz reçete veya isteyeceğimiz tetkikler hedefe yönelik olmalı. Yani şöyle bir beklenti oluyor hastada. Yani doktora gittim ama reçete bile vermedi. Yani boş yere mi gittim acaba gibi. Veyahut da bazı meslektaşlarımda gözlemlediğimde reçete yazmazsam hani çok hani bir sanki bir muayene yapılmış da bir faydam dokunmamış gibi düşünüyor. Yani vitamin, işte ağrı kesici filan mutlaka bir reçete ediliyor. Gargara, pastil her neyse. Benim görüşüm ve yöntemim biraz farklı. Yani birincisi yazacağım ilaç hastaya hedefine, yani hedefe yönelik bir ilaç olacaksa yazıyorum. Yoksa reçete yazmak için hiçbir zaman yani gerekmeyen ilaçları, hedefi, tedaviyi etkilemeyecek ilaçları sevmiyorum. Tetkik istemek yönünde de öyle. İstediğim tetkik benim tedavimi, teşhisimi değiştirecekse önemli. Yoksa yapılmış olması için veya defansif tıp anlamında tetkik halen çok sağlıklı görmediğim bir uygulama. Niçin? Çünkü aslında her şeyin bir yan etkisi var. Yani masum görünen ilaçlarda da alerjik durumlar olabilir. İçindeki boyalı maddeye alerji olabilir. İşte basit diye düşünülen bir gargara, pastil, boğaz spreyi oradaki florayı bozabilir. Tahrişi uzatabilir. İşte iltihaplıyken tuzlu suyla burnunu yıka, çok masum diye görünen bir şey sinüzit ve kulak iltihabı yapabilir. Dolayısıyla hakikaten minimum hedefe yönelik ilaç, gerekirse de ilaçsız tedaviler mümkün ve olmalı. Tetkik konusunda da öyle yani gereksiz tetkikler hem ekonomik sıkıntı hem de hastanın mesela bir röntgende radyasyon almasına sebep olabilir. Onun için bu konuda hem sağlık camiasının hem de hastaların bilgilenmesinde fayda var. Gereksiz reçete ve tetkik ne hekim tarafından bence defansif tıp olarak yazılmalı ne de hasta tarafından talep edilmeli ve yapılmadığı zaman da hasta kendini ilgilenilmemiş veyahut da tedavi edilmemiş gibi görmemeli. Aslında orada hekim onun önemli bir şey olmadığını görerek vücudunun kendi kendisine iyileşeceğini söyleyerek bir yerde yardımcı olmuştur.